Tommy Thomas Vercetti, 1986 yılında geçen GTA Vice City'de karşımıza çıkan ana karakterdir. Aynı zamanda San Andreas'in The Introduction videosunda ve The Meat Business görevinde de kendisinin adı geçer. Ray Liotta tarafından seslendirilen Tommy, GTA serisinin bir sese sahip olan ilk ana karakteridir. Liberty City'deki Forelli suç ailesinin bir üyesi olan Tommy, 15 sene hapis yattıktan sonra Vice City'ye Vance kardeşlerle uyuşturucu anlaşması yapmak için gönderilir. Ancak anlaşma pusuya düşürülür ve Tommy parayı da malı da kaybeder. Bundan kimin sorumlu olduğunu bulmak için Vice City'nin yeraltı suçlularıyla birlikte çalışarak bazı cevaplar arar. İşin sonunda kendi suç imparatorluğunu kuran Tommy, pusudan sorumlu olan kişiyi bulup öldürür ve işleri devralır. En sonunda tüm düşmanlarını öldürerek kendi suç ailesiyle birlikte Vice City'nin elebaşı olur. Erken hayatı. 1951'de doğan Tommy, çocukken babasının yanında basımhanede çalışarak ekipman temizlemiştir. Babasının izinden gitmeyi planlayan Tommy, hayatın ona farklı bir yol çizdiğini söyler. 1971'den önce Liberty City'deki en büyük 3 suç ailesinden biri olan Forelli'lere katılarak asil üye konumuna kadar yükselir. Bu yükseliş karşısında Tommy'ye kumpas kurmak isteyen Sonny Forelli, onu bir kişiyi öldürmek için Harwood'a gönderir. Fakat karşısına bir değil, 11 kişi çıkar. Tommy oradan sağ çıkmakla kalmaz, aynı zamanda 11 adamı da öldürerek cinayetten hüküm giyer. Mafyaya ihanet etmeyen Tommy, 15 sene hapis yatar ve bu süre boyunca Forellilere karşı muhbirlik yapmaz. Basın tarafından lakabı Harwood kasabına çıkar. GTA Vice City'deki olaylar. 1986'da Tommy hapisten çıkar ve uyuşturucu işini güneye genişletmek isteyen Sonny tarafından Vice City'ye gönderilir. Havaalanında Ken Rosenberg'le karşılaşıp doğruca anlaşma yerine gider. Pusudan sadece kendisi, Rosenberg ve diğer satıcı sağ çıkar ki kendisi ileride karşımıza Lance Vance olarak çıkacaktır. Bu talihsiz durumu Sonny'e bildirdiğinde kendisi ben düzülecek bir adam değilim diyerek parayı ve malı geri istediğini açıkça belirtir. Böylece Ken için bazı görevler yapmaya başlayan Tommy isyan çıkartır ve jürileri tehdit eder. Oyunun tam bu kısmında anlaşma yapacağımız satıcı Lance gelir. Sen malını ve paranı istiyorsun, bense kardeşimin intikamını almak istiyorum diyen bu adam ileride Tommy ile ortaklık kuracaktır. Karakterimizin ayak işlerini yaptığı bir diğer kişi ise uyuşturucu işlerine aracılık eden Albay Cortez'dir. Kendisi de anlaşmayı kimin sattığını öğrenmek için çalışmalar yürütürken Tommy'ye bir takım teknoloji çipleri çalma ve muhbir Gonzales'i öldürme gibi görevler verir. Tüm bu karmaşanın sebebinin Ricardo Diaz olduğunu düşünen Cortez, Tommy'yi ona Kübalılara karşı yaptığı anlaşmada eşlik etmesi için görevlendirir. Elbette bu anlaşmada Haitililer tarafından baltalanır. Çalınan parayı Diaz'a geri verdiğinde Diaz ondaki potansiyeli görür, Lance ve kendisini kısmen de olsa çetesine alır. Ricardo'dan para çalan birkaç kişiyi öldürme, şehirdeki en hızlı tekneyi çalma gibi görevlerden sonra Lance, Diaz'ı öldürme girişiminde bulunur ama başarısız olur. Bu olay sonrası hurdalıkta esir tutulan Lance'in kurtarıcısı yine Tommy'dir. İkili sonraki görevde bu kısa boylu şişkoyu öldürerek malikaneyi ve işleri devralırlar. Ricardo Diaz'ın ölümü Vice City'ye bazı değişiklikler getirir. Tommy bazı dükkanları koruyup karşılığında haraç almaktan daha ötesini düşünen bir adam olduğu için Malibu Kulübü, Cherry Popper Dondurma Fabrikası, Interglobal Films ve basımhane gibi mekanları alarak şehirdeki etkilerini arttırmalarına yardımcı olur. Bununla da kalmaz, Vice City'deki bazı küçük çaplı suçlulara da yardımı dokunur. Kübalıların lideri Umberto, Haitililerin lideri Paulette teyze, silahçı Phil Cassidy,
Oh, damn!
Mitch Baker'ın motosiklet çetesi vesaire. Ama Tommy'nin unuttuğu bir şey vardır. Sonny'nin malı ve parası. Bu durumdan memnun olmayan sabırsız ve tez canlı Sonny, adamlarını Tommy'nin işletmelerinden para toplamaları için gönderir. Sonny'ye basımhanede ürettiği sahte paraları vermeyi planlayan Tommy, kendisini birebir çağırır ama acı gerçeği öğrenir. Lance, Tommy'ye ihanet etmiştir.
Sorry, Tommy, this is Vice City.
And run away with my tail between my legs!
No. I just wanted to piss you off before I kill you.
Silah savaşının ardından ikisini de öldüren Tommy'nin artık karşısında kimse kalmaz. Böylece Vice City'nin en güçlü adamı olur. 1986 sonrasındaysa Ken'le olan ilişkisi onun kokain bağımlılığı yüzünden kötü durumdadır. Hatta bu yüzden kendisini rehabilitasyon merkezine göndermiştir. Rosenberg buradan sağlıklı ve temiz bir şekilde ayrılmış olsa da Tommy artık aramalarına hiçbir şekilde cevap vermez ve onu yok sayar. Kişiliği. Tommy Vercetti oyunda oldukça zeki ve sağı solu belli olmayan bir karakter olarak tasvir edilmiştir. İşleri halletmek için şiddete başvurmaktan çekinmez ve hiçbir pişmanlık duymaz. Mafya lideri olduktan sonra bile başkalarına görev vermemiş, her işte kendi bulunmayı tercih etmiştir. Bunu Lance'in işleri batırmış bir şekilde barda otururken sergilediği tavırdan anlayabilirsiniz.
You call this handling it? You two, off your asses.
Bu öfkeli tarafının yanında oldukça sadık ve güvenilir birisidir. Hedeflerine ulaşırken kendisine yardım eden kişileri asla unutmaz. Hatta Sonny'nin onu sattığından neredeyse emin olmasına rağmen hapisten çıktıktan sonra bile yine onun için çalışmaya devam eder. Bir diğer örnekse Lance'tir. Kendisine sadece işleri batırdığı için kızar ve eğer ben batırırsam sen de aynı şekilde bana böyle davranabilirsin diye ekler. İlham kaynağı. Scarface filminden Tony Montana ile oldukça benzerlik gösterir. İkisi de sürgün edilir, şehre Hawaii gömleğiyle gelir, Miami'de yükselmek için aşırı şiddet kullanır, eski patronlarını öldürür. Hatta Vercetti konağının iç tasarımı Montana'nınkine benzer modellenmiştir. Bunun yanında bazı devasa farklar da vardır. Örneğin Tony Montana kendi malıyla kafayı bulup bağımlı olurken Tommy ağzına içki bile sürmez.
Drop of the old Kentucky.
No thanks.
A clean thinker. I like that.
Final kısımlarındaysa Montana ölürken Tommy hayatta kalır. Uzun bir aradan sonra attığım ilk videoydu. Nereden baksanız 90 gün. Yeni bir şehre taşındım ve interneti bağlatmam bile 2 ay sürdü. Ayrıca burada evdeki gibi seslendirme kabinim yok. Bağırabildiğim kadar bağıracağım apartmanda. <laughs> Onun yerine böyle pratik bir yol seçtim. Umarım ses kalitesi hem beni hem sizi mutlu eder. Bundan sonra haftalık en az bir video atmaya çalışacağım. GTA serisini tamamlayıp başka oyunlara yelken açmak istiyorum. Aklımdaki serileri daha önce söylemiştim. Assassin's Creed, Fallout, Skyrim, Vampire Masquerade Bloodlines. Tabi bu seriler GTA gibi değil de Batman serisi gibi izlenirse pek bir motivasyonum kalmaz açıkçası. Kanal hakkında her türlü yorum, öneri ve şikayetlerinizi bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Tek yaşayanlara, yetişkinliğe adım atanlara benden bir öneri. Bulaşık yıkamak için harcayacağınız zaman, enerji ve su parası yerine gidiyorsunuz böyle pet bardaklar, pet tabaklar vesaire alıyorsunuz. Neredeyse aynı masrafa gelir, hatta daha uygun olur ve bulaşık yıkama derdiniz, masrafınız, enerjiniz, vaktiniz de size kalır.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Fool!